Yine de yayınsız bırakmayayım dedim. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Çok uzun kalmayacağım. Yeni videolar hakkında güzel bir duyuru yayını yapayım dedim. Yeni video geliyor arkadaşlar. Yeni video yolda. Bir sürü yeni video yolda. Ne bileyim şu challenge'lar, challenge'lar, o tarz videolar da çekebilirim. Belli de olmaz. Sizleri bekliyorum arkadaşlar. Şu an pazar ve 3. Evet, şöyle 3.19 var. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni yayınıma. Hangi içerikler? Oyun. Oyun challenge shorts. Evet. Evet, şimdi kendimi de yakınlaştırdım. Güzel bir yayın olması açısından. Hangi içeriklerini daha çok istiyorsanız ona göre oy verin. Ona göre ben de o tarz videolara yöneleceğim. Sizlerin istediği gibi olacak. Hani yapabildiğim şu sürede sizlerden bunu istiyorum ve şu anketi oylayın arkadaşlar. En çok hoşunuza giden oyun mudur, şu mudur, budur. Ne istiyorsanız. Kanal ismini de değiştireceğim bu arada. Başka bir şey de yapabilirim. Ona göre devam edeceğiz. Hangi içerikler fazla gelsin arkadaşlar. Ona göre oylayın ki ben de o tarz videolar çekeyim. Hadi arkadaşlar oylamaya başlıyoruz. Hadi oylama oylama. Şöyle yapalım o zaman. Bir dakika şöyle yapayım.
Hangi içerik olsun arkadaşlar? Hangi içerik hoşunuza gidiyor? Ya da ne bileyim, hoşunuza giden bir oyun varsa onu da oynayabilirim. Hani bu size kalmış arkadaşlar. Bunu sizlere bırakıyorum. Hangisini istiyorsanız oylayın. Ben de o gün o videoyu çekeceğim. Sizlere söz veriyorum. Yapabildiğim, elimden geldiği sürece o videoları çekeceğim. Telefon değişikliği yapmayı düşünüyorum bir ara. Değiştireceğim telefonu. Hadi arkadaşlar, oylamaya başlıyoruz. Haydi. Ya bir bakalım gece 3 videosuna ne diyecekler. Yapma da diyebilirler. Belli olmaz yani. Gece 3 videosu da gelebilir. Belli olmaz. <laughs> Yani her şey şu an belirleniyor. Sizlerin gözü önünde. Soru soruyorum. Cevaplarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve hastayım şu anda. Hasta olmama rağmen video çekiyorum. Yayındayım yani, o yüzden hastayım. Gerçekten de hastayım arkadaşlar yani. Boğazlar ağrıyor. Tüm kas gruplarım ağrıyor. Şu sesi de açmayayım ya. Neyse. Sonra bakarız. Haydi arkadaşlar. Haydi oylayın şu anketlere de. Ben de diyeyim, yapayım edeyim. Böyle olmayacak. Böyle olmayacak. F5 atalım. Şimdi halledeceğim. Kanala girelim şuradan. Kanala gir, kanala gir, kanala. Kanalınızı görüntüleyin. Bir yandan da şuradan gözüküyor.
Şimdi ben bir anket ayarlayayım şuradan. Bilgisayarı da kucağıma alayım. Bir anket ayarlayıp geleyim şuradan. Şey ayarlayacağım. Topluluk kısmından anket ayarlayacağım şu an. Onunla uğraşacağım. Onu oylarsanız ona göre ben de devam edeceğim. Topluluk kısmına girdim. Şöyle. Ne zaman yapmışım? Baş. Evet arkadaşlar, şimdi anketi başlattım. Bir yandan da abi abone olur musunuz? Dilencilik değil ha, abone olun artık. Bir 18.000 olalım arkadaşlar. Bir 18.000 olalım. Şuradan başlattım. Anketi başlattım şu an. Gidersiniz oylarsınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Bence gözüküyor artık. Arkadaşlar, dediğim gibi yeni videolar istiyorsunuz. O zaman abone olursanız gücümüzü göstereceğiz. Şimdi soruya başladım. Oyun videosu gelsin mi dedim arkadaşlar. Kamera kalitesi kötü biliyorum. Kusura bakmayın. Hani para biriktirip bir tane iPhone alırım büyük ihtimalle. Hayır dendi. Güzel güzel. Hangi içerik gelsin? Gelsin diye bir oyun. Şu ne olsun? Shorts. Bir de challenge ekleyelim. Challenge ekleyelim şuradan. 300 olduk. 17.300 olduk şu anda.
Şuradan oylanmış mı bir bakayım. Daha oylanmamış. Shorts. Shorts dendi. Başka Shorts. Ama başka içerikler de üreteceğim. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Başka içerikler de üreteceğim. Shorts'un yanında başka içerikler daha da üreteceğim. Şirin Baba. Merhaba. Ben Şirin Baba değilim. Ben yaşlı değilim. Ama o espri de güzel ya. <laughs> Neyse kaldırıyorum. Şirin Baba değil dayı. <laughs> Ben Şirin Baba olmak için daha yaşlanmam lazım değilim. Hastayım. Hasta olduğum için böyle gözüküyorum. Kusura bakmayın demiştim başında, hastayım. <laughs> Her yerim ağrıyor dayı. Ne? Abone olup like atmayı unutmayın ha. Ben gözlüğü çıkarınca görmüyorum arkadaşlar. O yüzden böyle duruyorum. Normalde shortslarım gözüksüz ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda ankete başlattım arkadaşlar. Bir tane daha anket var kanalımda. Canım Fıtım hoş geldin. Merhaba. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Kanalda şu an anket açık. Gidip oylayabilirsiniz arkadaşlar. Ki buradan da oylayabilirsiniz, fark etmez. Ne istiyorsanız, hangi içerik olursa olsun çekeceğim. Sizlere söz veriyorum. Yapacağım o içeriği. Siz yeter ki yap deyin, yapayım. Güzel videolar yolda. Gerçekten yolda bu sefer. Oyun fazla gelmiş de. Yani oyun oynarım. Bir iki tane oyun videosu çekerim. Güzel bir like sayısı da gelirse onu yapacağım. Bana güvenin arkadaşlar. Ben buradan yalan söylemiyorum. Yok yalan söylüyorsun diyenlere de şunu söylemek istiyorum. Yalan değil. Yapacağım. İçerik üretemediğim için içerik yoktu. Hep aynı içerikleri üretiyordum. O yüzden de değişiklik olsun diye güzel videolar çekeceğim. Beğenirsiniz, oylarsınız arkadaşlar. Beğenmezseniz de shortslara devam ederim. Bu kadar bir açık net arkadaşlar. Gözüküyor mu? Gözükmüyor da. Kamerada harbi çok kötü ya. İyi bir kamera almak lazım da para yok dayı. YouTube'dan parayı buldum mu diye soranlara soracak olursak daha bulamadım. Hayırlısıyla bulacağız inşallah.
Hadi 17.300 yapalım şu kanalı artık. 200'e kaldı. 17.300 yapalım şu kanalı arkadaşlar. Şu an 17.300 olursak bir şey söyleyeceğim. Hadi 17.300 yapıyoruz arkadaşlar. Hadi 17.300. Aleykümselam canım Futum. Başka da yazan da olmadı. 13 abonesi var. Abone olur mu sonra ya? Şöyle kameraya gene yerine koyacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Düşüyor, yükseliyor, yükselip düşüyor. Alışkın olduğumuz hareketler. Şu an ekran önünde açık. Şöyle göstereyim. Abone olmak isteyenler varsa şuradan abone olabilir. Arkadaşlar Monster kullanıyor diye olabilirsiniz ama Monster'ın eski bilgisayarını kullanıyorum. 2-3 yıllık bilgisayar bu da. Yeni değil yani. Niye de söyleyecek olursanız, soracak olursanız öyle yani. Yeni bilgisayar değil yani. 2 yıllık bilgisayar oldu. Yeni videolar gelecek. Söz. Yine de söz veriyorum, gelecek. Anketi oylayın. O anketten sonra sonuçlarına bakacağım. Sonuçlar güzel gelirse o güzel videoları çekmeye başlayacağım. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Güzel abone sayısı istiyorum artık. Vallahi. Eğer bu yayından sonra güzel bir abone sayısı gelirse o videoların çoğunu çekeceğim. Belirli gün aralıklarda da yayınlayacağım. Brawl Stars'tır, şudur budur, hepsini çekeceğim. Yeter ki siz bana like atıp abone olun ki ben de yeni videolardan haberdar olasınız. Hemfikiriz bunda arkadaşlar. Şimdi kanal ismi değişsin mi yapacağım son kez. Kanal Kanal ismi değişsin diyenler bir şey yapabilir mi? Yazabilir mi kanal ne ismi olsun? Kanal ismi değiştireceğim. Fakat bunun yardımcı olmanız lazım. Kanal ismi değiştireceğim. Ne yapayım? Kanal ismi değişsin mi? Çoğunuz diyor değişsin ama değişirse mavi mavi TikTok'ta ya. Of. Neyse arkadaşlar, hemen kanal ismini değiştireceğim. Kimse gelmiyor. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.